Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu en az lise mezunu memur alımı yapılacak. Bununla ilgili olarak sizlere bilgi vereceğiz. Hemen alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Köprüköy Belediyesi kendi birimlerinde çalıştırmak üzere 7 adet veri hazırlama kontrol işletmeni memur alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi 24 Mayıs 2021 olarak açıklanmış. Başvuru yapmak isteyen kişilerin aşağıda yazılı olan mail adresine özgeçmişlerini ve istenen belgeleri göndermeleri gerekiyor. Şurada mail adresi info@köprüköybel.tr internet adresi, mail adresine özgeçmişinizi yollayacaksınız. Bir de istenen belgeleri fotoğrafını çekip yollayacaksınız mail adresine. Ayrıca adaylar kuruma şahsen başvuru da yapabilir. Kuruma yakın bir yerdeyseniz belgelerinizi alıp şahsen gidip başvurunuzu da yapabilirsiniz. Burada da yayınlanmış olan resmi ilanın belgesi var. Bunu haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Şurada kadro ünvanı veri hazırlama kontrol işletmeni memuru. Kadro derecesi 13, adedi 6. En az 60 puan. Kadın erkek, bay bayan başvuru yapabilir. KPSS puanı da P94'ten en az 60 puan istiyor. Şurada da niteliği diyor. Eğitim şartları. Herhangi bir orta öğretim kurumundan lise veya dengi okul mezunu olmak, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmak veya mezun olduğu okulda bilgisayar dersi gördüğünü belgelemek. Genelde artık liselerde bilgisayar dersi veriliyor. Transkripten belgeleyebilirsiniz ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor. Başvuru için özel şartlar. İlan edilen ünvanlar için mezun olunan okul itibarı ile, yani şuradaki şartları bahsediyor. Öğrenim şartını taşımak, lise veya denge okul mezunu olmak ve bu öğrenimle ilgili olarak 2020 yılı kamu personeli seçme sınavından alım yapılacak ünvanların karşısında belirtilen puan türlerinden belirtilen asgari KPSS puanını almış olmak. Yani şuradan bahsediyor. KPSS P94 türünden en az 60 puan almış olmak gerekiyor. Daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarında disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmak. Eğer daha önce başka bir kurumda çalışmış iseniz ve o kurumdan atılmış iseniz başvuru yapamazsınız. Ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor. Başvuru esnasında istenilen belgeler. Sınava girmek isteyen adaylar belediyenin Köprüköy Bel.tr internet adresi üzerinden temin edecekleri başvuru formuna aşağıdaki belgeleri ekleyeceklerdir.
Köprüköy Bel.tr internet adresinin başvuru formunu indireceksiniz, dolduracaksınız bilgisayar ortamından. Sonra şuradaki belgelerle beraber başvurunuzu yapacaksınız. Nedir? Bunlar genelde standart oluyor. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartının fotokopisi, aslı ibraz edilmek kaydı ile suretleri belediye tarafından tasdik edilir. Yani notere gidip fotokopisini aslı gibi onaylamanıza gerek yok. Kimlik kartınızın fotokopisini çekeceksiniz. Diğer belgelerinizin de aslıyla beraber belediyeye gidip orada yazı işlerinde veya personel daire başkanından aslıdır gibi diye mühürletebilirsiniz. Yine işte diploma ve mezuniyet belgesinin aslı ve fotokopisi. Yabancı bir okuldan mezun iseniz denklik belgesinin aslı ve fotokopisi. KPSS sonuç belgesinin ÖSYM web sitesinden alınmış olan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı. Bunu bilgisayardan alacaksınız. Erkek adayların askerlikle ilişkisi olmadığına dair beyanı. Askerliğinizi yapmış iseniz terhis belgenizin aslı ve fotokopisi. Muaf iseniz muafiyet belgesi. Tecilli iseniz tecil belgesi. Görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durumu olmadığına dair beyanı, yani sağlık raporu, devlet hastanesinden alınmış bir sağlık raporu. 2 adet biyometrik fotoğraf, yine ehliyetinizin aslı ve fotokopisi. Hangi kadroya başvuracağına dair dilekçe. Veri hazırlama kontrol işletmeni memurluğu için başvuruyorsanız ona dair dilekçe yazacaksınız. Dilekçe örneklerini internette bulabilirsiniz veya kuruma gittiğinizde onlara sorabilirsiniz. Onlar sizlere bir dilekçe örneği verebilir. Başvuru yeri, tarihi, şekli ve süresi. Yukarıda da anlattık. Başvurular 20 Mayıs'ta başlayacak. 24 Mayıs'ta son bulacak. Bu tarihler arasında gidip başvuracaksınız. Mesai saatleri arasında. Elektronik ortamda şuradaki mail adresine başvuru yapabilirsiniz veya kuruma gidebilirsiniz. Şehitler Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No 92 Köprüköy, Erzurum adresindeki belediye binasına gidip şahsen başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuruların değerlendirmesi, sınavın yeri ve zamanı. Sözlü sınav 14 Haziran 2021 tarihinde Şehitler Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No 92 Köprüköy, Erzurum adresinde yapılacaktır. Yani belediye binasında yapılacak. Belediyenin büyük ihtimal toplantı salonunda veya konferans salonu varsa orada yapılır sınavlar. 14 Haziran'da yapılacak. Genelde 10'da başlar sınav saati. Burada belirtilmemiş ama kuruma da sorabilirsiniz. Bilgiler bu şekilde ilanla ilgili. Bu haberin linkini, şuradaki linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve daha rahat bir şekilde, detaylı bir şekilde buradaki bilgileri inceleyebilirsiniz, belgeleri inceleyebilirsiniz. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu iş ilanlarını, personel alım ilanlarını, memur alım ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu Personel Alımı Net internet sitemizi, haber sitemizi her gün günlük olarak takip ederseniz, ziyaret ederseniz bu güncel ilanlara ulaşabilir. İlanla ilgili bilgileri, detayları rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Gerekli bilgileri öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımız üzerinden de biz bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza bu ilanlara YouTube üzerinden de ulaşabilir ve detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.